Hepinize merhabalar. Nihal'ın Mutfağı YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir baklava hamuru tarifiyle geldim. Bayramda yaklaşıyorken böyle çok güzel bir tarifle geldim. Ben bu hamurun baklavasını daha önce hem normal baklava olarak hem de burma baklava olarak yaptım ve sayfamda paylaştım. Ve şimdi sadece hamurunu paylaşmak istedim. Bunun için gerekli olan malzemeler 2 tane yumurta, 2 yumurta, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı zeytinyağı ve 1 yemek kaşığı limon suyu ekleyip bir fiskede tuz ekleyip iyice karıştırıyorum. Şöyle iyice karışıp birbirine özleşen sıvı karışımın üzerine 5 su bardağı un ekledim. İlk 4 bardağı normal bir şekilde ekleyin. 5. bardağı da kontrollü bir şekilde ekleyin. Çünkü yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre, unun markasına göre bu şeyler değişebiliyor. Ben toplamda 5 su bardağı un kullandım. Ve şöyle biraz leğende yoğurduktan sonra şöyle tahtamın üzerine aldım, soframın üzerine ve sofrada en az bir 10 dakika kadar yoğurdum. Çünkü böyle baklava ve börek hamurlarında ne kadar çok yoğurursanız böyle o kadar güzel sonuçlar elde edersiniz. Bir 10 dakika kadar sürekli aynı işlemi yapıp böyle yoğurdum. Ve ele yapışmayan yumuşak çok güzel bir hamur elde ettim. Bakın şimdi gerçekten şöyle dokusuyla o kadar güzel bir hamur oldu ki ben buraları biraz hızlı hızlı geçtim. Sizin de çok vaktinizi almak istemedim. Ben şu yaptığım ölçüden toplamda bir fırın tepsisi baklava çıkıyordu. Ben şöyle farklı kaplarda yaptığım için, fırın borcamlarda yaptığım için o yüzden belki sizin gözünüze az görünüyor olabilir ama bir tane normal fırın tepsisini doldurabilecek ölçülerde. Ben toplamda 11 tane beze yaptım. Bütün bezelerimi eşit bir şekilde bir cevizden biraz daha belki büyük olabilir. Şöyle bütün bezelerimi yapıp ve baklava hamurlarında yani dikkat etmemiz gereken böyle sürekli üzerlerini bir naylonla, bir poşetle kapatmamız gerekiyor ki baklava hamuru kurumasın. Ve açarken ne kadar hızlı açarsanız, ne kadar çabuk açarsanız o kadar iyi olur. Çünkü kuruduğu zaman baklava hamuru istediğimizi gibi açamayız ve kuruduğu zaman gerçekten böyle parça parça olur ve istediğimiz boyutta açamayız. Ben şöyle Toplamda dediğim gibi 11 beze yaptım ve ilk aşamada biraz fazla nişastalayacağım. Ben bunun için mısır nişastası kullandım ama hiç fark etmez, evde hangi nişasta varsa o olur. Ben şöyle bütün bezelerimi nişastalayıp bir tane kabın üzerine yığıp üzerinde poşetle iyice kapattım. Ve dediğim gibi her bezeyi aldıktan sonra üzerini kontrol edip kapatırsanız sizin için daha iyi olur, daha kolay olur. Çünkü kuruyan hamur dediğim gibi hem parçalanır hem de istediğiniz şekilde rahat rahat açamazsınız. Ben bu hamuru vaktim varsa mesela bir gece önceden yapıp bekletebiliyorum da hiç kesinlikle hiçbir şey olmuyor. Vaktiniz varsa 2-3 saat önceden de yapıp bekletebilirsiniz. Mesela bugün benim çok vaktim yoktu. Yarım saat anca bekletebilmişimdir. Bu şekilde de oluyor. Tabii ama bekleterek açılan hamur daha güzel açılır. İstediğiniz şekilde açabilirsiniz. Şimdi bakın üzerlerini şöyle bir dolap poşetiyle kapatıp şöyle bir kenarda yarım saat kadar beklettim. Bu hamurdan isterseniz baklava, isterseniz burma baklava ya da ben daha önce sayfamda da paylaşmıştım, mekik baklava. Bütün hamurlar aslında birbiriyle aynı. Sadece şekillerini istediğiniz şekilde ayarlayıp istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Sayfamda da ara ara topluluğumda paylaştığım baklava şeylerim var, videolarım var. Onları da takip ederek yaptığım diğer baklava şeylerini de görebilirsiniz. Evet, şöyle aldım tahtama. Şöyle bir servis tabağı büyüklüğünde merdaneler edip bir kenarda bekletiyorum. Şöyle merdane edip de biraz bekletip dinlendirirseniz o daha güzel açılır. Ve merdanelerimi biriktirip ve daha sonra oklavayla açmaya geçtim. Bu aşamada da yine merdaneleri yaptıktan sonra her yaptığınız hamuru üzerini kapatmaya dikkat edin. Ben şöyle bir kalın bir oklavam var. Bundan açması daha rahat oluyor. Büyük oklava boy olarak da çok büyük. Ben mesela bezem sofram küçük olduğu için bezelerimi biraz daha küçük tuttum. Sizlerin açma yeriniz büyükse daha büyük bezeler haline getirebilirsiniz. İsterseniz tek beze açın, isterseniz 2 tane 3 tane üst üste koyun açın. Ben şimdi göstermek için ilk birer tane açıp daha sonra üçer tane açmaya geçtim. Bakın ne kadar güzel. Dokusu o kadar güzel ki, o kadar güzel açılıyor ki hiç insanı böyle yormadan rahatlıkla herkesin böyle yapabileceği tariflerle paylaşmaya çalışıyorum ve anlatımları herkesin böyle anlayabileceği, yapabileceği şekilde anlatmaya çalışıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz.
Ve sizler videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelmesi için hepinizin desteğine ihtiyacım var. Umarım beğenerek izliyor ve desteklerinizi benden esirgemeyin. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum herkese. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.